Basama neyi bekliyordun Bak Üstüme iyilik sağlık Ceza rap yapar çok kötü dostlar bokslarınıza yakın olun abi kozlar Elimize geçti neredesin apopslar Losva solunu ayakkabı boya kozlar Az konuşana kur takacaklar Kara tahta ya da ceza yazacaklar Yükselen ben değilim bak asansör Şayet beni uçarken gördüysen seni Yalaka sahte tostlar Eninde sonunda yalnız bırak onu dostlar Bir bakayım derken şöyle ben içine girdim öyle Bu ortam işte böyle bu nasıl iş söyle İpi kopmuş alemin çivisi çıkmış dillerin İnadır inat giderim tersine dilim federim Yol uzun ve pek dikenli çok uzundan ben tükendim yoksunun bir çare kimi zaman da yalnızım Avare gezdim bak

Çok fazla dikkat çekti Bu taktik değildi gene de kapladı Herkesi panik buna tanık olan her genç Tarihi yazsın bir işe yaramazsa Bu durur en alt katta Bir bakmışsın teker teker dökülmüş tüm dostlar Ne at ne de sanır kalır ve unutulur Gidersin yükselirken ekmek yerken Yere düşerken sakmalarsın Hiç süren yok suyun ısındı güneş doğdu kuy kazılmaz Plaka geldi bak sırtı terlik yok. Başı dertli bak eski hali yok ne olacak whoa, whoa, whoa. Yükselen bedelime kalçalan duvarlar Dört koldan taciz çok belli mariz Makas alır kızar yanaktan erkek derse diz Farklılaşma çabası içine girdi herkes Et dolarda bile mohikan var oğlum her bir kafada farklı ses Farklı vizyon her sokakta yükselir duvarlar Yabancı marka giydi herkesinden muhalefetler Ellerinde boş bir defter yazıldı aynı şeyler Daha kullanıldı aynı re anlaşılmaz boş resimler Ömürde belli ineceğin o kata Gizeceğiz birlikte belki sanma kurtuluş var Kader bu belli olmaz Kaçar gider yanımdan herkes Zaten biz birer hiç şayet bu böyle olmasaydı Unutulur muydu o eski sesler Bulut yağmur beklenir güneşli günler Çok yakın ve rüzgarın hep esti Kısa bir not sazın içinde şeytan yok 77 Üsküdar yani bu plaka yerli Plaka yerli bak zırtı terli Çok ve başı dertli